Delikanlım iyi bak yıldızlara Onları belki bir daha göremezsin Belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp geremezsin Delikanlım senin kafanın içi yıldızlı karanlıklar kadar güzel korkunç kudretli ve iyidir Yıldızlar ve senin kafan Kainatın en mükemmel şeyidir Delikanlım Sen ki ya bir köşe başında kan sızarak kaşından gebereceksin Ya da bir dar ağacında can vereceksin İyi bak yıldızlara Onları göremezsin belki bir daha.